Kanalımıza hoş geldiniz. Teknik direktör Okan Buruk yönetiminde yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da son dakika gelişmeleri yaşanıyor. Şu ana kadar Abdülkerim Bardakçı ve Kazımcan Karataş transferlerini resmiyete kavuşturan Sarı Kırmızılılar eksik görülen diğer bölgeleri güçlendirmek için kolları sıvadı. Bu doğrultuda arayışlarını sürdüren Cimbom'un önceliklerinden biri orta saha transferi. Bu bölge için pek çok ismi gündemine alan Galatasaray'da liste başı isimse William Carvalho. Yeni sezon hazırlıklarını Avusturya'da gerçekleştireceği kampla sürdürecek olan Real Betis, deneyimli futbolcuyu kamp kafilesine dahil etmedi. Carvalho'nun kamp kadrosuna alınmaması transfer söylentilerini güçlendirirken Sarı Kırmızılı yönetim, Fenerbahçe'nin de ilgilendiği Portekizli orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak için girişimlerini sürdürüyor. Transferle bizzat ilgilenen, ilgilenen futbol direktörü Cenk Ergün, İspanyol basınına yaptığı açıklamada William Carvalho transferine açıklık getirdi. İspanyol kulübüyle bir yıllık sözleşmesi kalan Carvalho'nun Galatasaray'a evet demiş olması temasları somut bir zemine taşıyor. Bu hafta çıkacağımız Avrupa seferinde transfere nokta koymayı planlıyoruz. Kaynak Milliyet.